Bayindir Elektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağım ürün KNSTAR diye dediğimiz KNSTAR markasının K-262 modelli taşınabilir cep radyosu arkadaşlar. FM ve AM band özellikli taşınabilir radyo. Şimdi ürünün kutu açılımına geçmeden önce şu bilgilerine bir bakalım. C belgeli, RoHS belgeli, GTIN kodu kayıtlı orijinal üründür arkadaşlar. İki rengi vardır. Siyah ve gri renkleri. Bizdeki siyah renk arkadaşlar. Kutu açılımını yapalım. Ürünümüzü hemen inceleyelim. Şöyle balonlu naylona sarılı bir şekilde radyomuz geldi. Kutu içerisinden çıktı. Bir de kullanma kılavuzu. Bakalım kullanma kılavuzuna. Evet. Hem teknik bilgiler yazıyor hem de ürünle ilgili detaylı bilgiler burada yer alıyor arkadaşlar. Bunları da bir kenara koyalım. İngilizce yazılmış tabi bu arada, Türkçe değil. Dolayısıyla biz bu videoyu çekiyoruz. Bu videoları çekmemizdeki amaç ürünleri size tavsiye eder miyiz, etmez miyiz? Ve bunun dışında ürün kullanılabilir, nasıl ses seviyesi vesaire bunlarla ilgili size bilgi vermek. Evet, ürünümüz bu şekilde. Kargoda hasar görmemesi için ya da çizilmemesi için balonun naylona konularak kutu içerisine koymuş. Kutu içerisinden çıkanlar bir adet KNSTAR K-262 radyo ve bir de İngilizce kullanma kılavuzu. Bu ürün yalnızca pil ile çalışmaktadır. 2 adet kalem pil AA dediğimiz kalem pillerle çalışır. Şimdi ben şöyle getireyim. Benim şarj edilebilir 2 adet pilim var. Bunlarla test edeceğim arkadaşlar. Kalem pil dediğimiz bunlar. Bunlarla test edeceğiz. Pil yuvası burada. Kutu içerisinden dediğim gibi pil çıkmıyor. Bayındır Elektronik'ten rica ederseniz yanına hediye olarak da ekleyebilir. Şimdi bu, bakın kapak ayrılmıyor. Burada normal sabit kapak. Açtığınızda burada pilleri hangi yönde koyacağınızı da belirtmişler. Şöyle koyduk. Evet, pillerimizi taktık. Bunun dışında şurada AM bandı ve FM bandı kısmı burada var arkadaşlar. Hangisini almak isterseniz oradan. Biz FM kısmında kullanacağız. Burası hem ses düğmesi, şöyle odaklayalım. Burası hem ses düğmesidir arkadaşlar. Aynı zamanda açma kapama düğmesidir. Tık eder açılır. Bakın açıldı.
Türkiye Polis Radyosu'nda haberleri dinlediniz.
Huzurun Güvenin sesi. Türkiye Polis Radyosu.
Sesini açalım biraz.
Zamansızlıktan hiç korkma.
50 times the tax in China, has a secret bank account with China, does business in China.
Ömrünü dosta bağlıyor. Meçhuli neden ağlıyor? Yalnızım bu ellerde, bu ellerde, bu ellerde. Beni bilmeyen dillerde. Meçhuli neden Kaçın! Dağılın! Kaçın! Kurşuna gerek yok.
Evet, ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. 3 watt ses gücüne sahip. Bulunduğum yer itibariyle 4 dörtlük çekmiyor. Onu da bilgisini vereyim. Güzel bir radyo. Çekim gücü de fena değil bence. Şöyle teleskopik bir anteni var. Gördüğünüz üzere az önce ben anteni açmadan gayet güzel çekti. Şöyle güzel de bir anteni var arkadaşlar. Onun dışında evet, başka neler söyleyebiliriz. Pil yuvası burada. Buradan da hoparlör kısmı şurada arkadaşlar. 3 watt ses gücüne sahip. Şurası gördüğünüz gibi buradan frekans çubuğunu hareket ettirebilirsiniz. 88'de 108 bandı arasında bulabileceğiniz frekanslarda gayet güzel radyo dinleyebilirsiniz. Üzerinde sabit şöyle taşıma askısı bulunmaktadır. Bakın buraya sabitlenmiş. Şöyle gösterelim. Evet. Şöyle bir taşıma askısı var arkadaşlar. Ölçülerini de vereceğim. Deprem çantasında yanınızda taşıyabileceğiniz güzel bir ürün. İstediğiniz yere götürebilirsiniz. Cep radyosudur arkadaşlar. Genelde hani deprem çantası için bir tane radyo arayan arkadaşlar oluyor. Bu radyoyu tavsiye ediyoruz. Onlar da genelde bunu tercih ederler. 11 santimetre uzunluğu var arkadaşlar. Şu kısım çıkıntılı kısım değil, hariç orası.
6,5 santimetrede yükseklik var. Kalınlıkta 2,5 santimetre arkadaşlar kalınlığı var. Ürünümüzün ölçüleri bu şekilde. Şimdi ürünümüzün satın alma sayfasını göstereceğim. Tabii ben bu link olarak videonun açıklamalar kısmına muhakkak linki ekleyeceğim. Linke tıklayarak bu ürüne ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili sorularınız varsa, kafanıza takılan sorular videonun yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz, sorabilirsiniz arkadaşlar. Linki açıklamaya ekleyeceğim. Linke ulaşıp da satın alabilirsiniz. Fiyat ise 59.90 arkadaşlar. Şimdi ben bu sayfanın linkini de göstereyim size şöyle. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle odaklayalım biraz. Bakın manuel FM radyo, cep tipi taşınabilir AM ve FM radyo KNSTAR K-262 59.90 fiyat var arkadaşlar. Ürünün görselleri de şurada var mevcut zaten. Evet, açıklamalarda yazıyor. Yeni model 2020 model arkadaşlar. Ölçüleri vesaire ben de verdim tabi. Burada yazıyor. Dinamik hoparlör varmış. Plastik ABS plastik malzeme 2 adet pille kullanılır vesaire. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekildeydi. Benim söyleyeceklerim de bu kadar. Ürünü tavsiye ederim. Fiyat performans ürünüdür. Ürünün satın alma sayfasının linkini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıklayarak ürüne de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.